Sayın Başkan, değerli milletvekilleri.
İYİ Parti Aydın Milletvekili Ömer Karakaş, TBMM'de yaptığı konuşmada, İçişleri Komisyonu'na sunulan torba kanun teklifine sert eleştirilerde bulundu. Karakaş, kanun teklifinin içeriği ve hazırlık süreci hakkında önemli açıklamalar yaptı. İçişleri Bakanlığı bürokratları yerine, saray bürokratlarının hazırladığı ve komisyonda alelacele görüşülen bu teklifin, birçok önemli sorunu çözmediğini belirtti.
Her zamanki gibi torba kanun tekniği kullanılarak günü kurtarıcı, kanun maddeleri arasında bütünlük olmayan bir kanun teklifi komisyona sunuldu. Kanun teklifi komisyona 4 Kasım tarihinde sunuldu. 7 Kasım'da 3 gün içerisinde alelacele görüşüldü ve genel kurula geldi. Bu kanun tekliflerini maalesef İçişleri Bakanlığı bürokratları değil, saray bürokratları hazırladılar. Buradaki bazı milletvekili arkadaşlarımız da gözden geçirip imzalarını atıp önümüze getirdiler. Şöyle ki şimdi bu kanun, gelen bu kanun teklifi aslında 2018 yılından bugüne Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yürürlükte olan, uygulanan kanunların Anayasa Mahkemesi tarafından dendi ki ya bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olmaz. Bunu meclisten kanunlaştırın, getirin dendi. Siz de bizim önümüze getirdiniz ve bunu kanunlaştırıyoruz. Yani yanlış bir şey söylemiyorum. Saray bürokrasinin hazırladığı kanun teklifini milletvekili arkadaşlarımız getirdi. Sanki İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı bir kanun gibi. Sizler sürekli meclisi etki analizi olmayan, tali komisyonlarda görüşülmeyen, alelacele günü kurtarmak için hazırlanmış, suistimallere açık, net ifadeler olmayan kanunlar getiriyorsunuz. 3 ay önce Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda yer alması gereken maddeler bugün önümüze geliyor veya bir hafta önce Noterlik Kanunu'nda geçirdiğimiz madde yine bu kanunla önümüze getiriliyor. Biz artık şaşırmıyoruz. Çünkü sizler bu durumu artık alışkanlık haline getirdiniz. Bu torba kanunla baktığımızda gerçekten 48 maddelik kanun teklifinin içerisinde gerçekten olması gereken doğru, makul birçok madde var. Ancak bunlardan 6-7 madde var ki bunlar hiçbir şart altında bu meclisten çıkmaması gereken sıkıntılı maddelerdir. Şimdi biz İçişleri Komisyonu olarak ciddi anlamda ilk defa toplandık. Komisyon başkanı bizi toplantıya davet ettiğinde kendi kendime dedim ki oh be ne güzel. Yıllardır Emniyet Teşkilatı'nın sorunları vardı. Bunu dile getiriyordu arkadaşlarımız. Biz şimdi bir araya gelip Emniyet Teşkilatı'nın sorunlarını çözeceğiz dedik.
Ama bir de baktık ki Emniyet Teşkilatı ile ilgili bu kanunda hiçbir şey yok. Burada başka bakanlıklara ait, başka komisyonlara ait maddeler varken öncelik verilmesi gereken emniyet teşkilatımızın çalışma şartlarının düzenlenmesiyle ilgili, polis intiharlarına sebep olan nedenlerle ilgili, mobbinglerle ilgili, bunların çalışma şartlarıyla ilgili hiçbir düzenleme maalesef ki yok.